Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Cities Skylines oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugünkü bölümümüze şöyle metrobüs durağımızdan başlamak istedim. Görüyorsunuz bayağı bir kullanılıyor. Zamanda aksın. İnsanlar üst geçitleri kullanarak metrobüs duraklarına erişiyorlar. Sonra metrobüs geliyor, otobüse binip yollarına devam ediyorlar. Bu bölümde şöyle şehrimi de bir göstereyim. Bu bölümde arkadaşlar şuradaki boş araziye bir liman kasabası yapmayı düşünüyorum. Liman kasabasında <laughs> otomatik, yani isminden belli bir liman yapacağız. Yani e, yolcu gemileri buraya gelecek. İşte turist varsa ya da şehrimize taşınmak isteyen insanların belli bir kısmı e, karayoluyla değil deniz yoluyla gelecekler. Ve o turistlerden vesaire para kazanmak üzerine, yok para kazanmak üzerine değil, yani oradaki insanlar sayesinde geçimini sağlayan insanların yaşayacağı bir kasaba olacak arkadaşlar burada. E, şu civara da, şu bölgeye de bir tane yük gemilerinin yanaşacağı bir liman yapacağım arkadaşlar. Ee, yük gemileri buraya yanaşacak. Bir sürü konteyner falan gelecek. Onları tırlar alacak ve sanayi bölgelerimize taşıyacaklar. Bu şekilde ithalatımızı, ihracatımızı yapacağız. İşte şu bölgeden çıkıp şöyle hmm, sanayi bölgelerimize gidecek bir yol ayarlayacağım. Bundan önceki bölümde de zaten hatırlıyorsunuzdur. Fazla ve vakit geçmedi. Yeni şehir merkezimizin bir parçası olacak semtimizi inşa etmeye başlamıştık. Burada henüz herhangi bir insan yaşamıyor. Buranın bir şöyle semt çizgisini belirleyelim. Sınırları belli olsun. Bayağı büyük bir alan. Bu semtte arkadaşlar yaklaşık otuz beş bin kişi falan yaşıyor. Hala boş dairelerimiz var. kırk bin kişiye tamamlarız. Bu bölgede de en az bir kırk bin kişi yaşar. Belki burası buraya geçebilir. Belli olmaz. Bu arada arkadaşlar yani Cities Skylines serisine olan seri... E, pardon. Cities Skylines serisine olan ilgi ne yazık ki çok az. Bu oyunu seviyorum ve serisini kanalda sürekli her zaman devam ettirmek istiyorum. Yani bu şehri bitirdiğimizde başka bir şehirle başlayacağımız bir seri oynamak isterim açıkçası. Ama ilgi azaldığı için e, bu pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Lütfen yani videoyu izleyen birileri varsa, her izleyen like atarsa en azından ben derim ki demek ki bu videoyu az kişi izliyor ama izleyen de çok seviyor abi. Devam edeyim deyip kendimi motive edebilirim. Ee, geçen bölümlerde başka ne yapmıştık? Şurada bir tane bilim ve teknoloji tesisi yapmıştık. Buranın bölgesini ben niye işaretlemedim? Ben hiçbir yeri işaretlememişim he. Şurada zenginlerin takıldığı bir semt var. Elit bir semt. Onun bölgesini de işaretledim. Ee, şu füze fırlatma merkezini de bilim ve teknoloji merkezinin içine katıyorum arkadaşlar. Buradaki roket tamamlandı mı? Tamamlanmak üzere. Bu bölümde bir roket kaldıracağız arkadaşlar. Roketi ateşleye tıkladığımız anda diye gökyüzüne fırlatacağız onu. Ben yavaştan e, yapmak istediğim şu liman kasabasının yollarını yapayım. Ama yapmadan önce şu bölgeyi bir düzleştirmek istiyorum arkadaşlar. Oyunda yani şu toprağı düzleştirmek, yükseltmek, alçaltmak çok karışık geliyor bana. Elimden geldiğini dur şöyle birazcık daha geniş alanı kapsayacak bir şekilde şuraları yükselteyim. Sonra düzleyeceğim.
Şöyle deniz seviyesinden bayağı bir yüksek olacak burası. Yani buranın coğrafyası öyle, yapacak bir şey yok. Belki millet düşmesin diye şuraya duvarlar yapabilirim. Yani duvar dediğimde şu. Şöyle bir şey yaptığınız zaman arkadaşlar ve duvarımsı bir şey çekiyor. Burası eğimli olduğundan boktan bir duvar oldu ama iyice düzleyip çekersem insanların düşmesini engelleyecek bir duvar çekmiş oluruz. Ee, bak limanı buraya koyarım. Kasabanın merkezi de burada olur. Öyle planladım. Tekrardan yeri düzleştirmeye çalışayım. Şöyle hafiften yükseltiyorum şöyle boş yerlere. Sonra da düzleştireceğim dediğim gibi. Ananı sik... Ya her seferinde aynı fake yiyorum ya. Şöyle düzleştirelim ha. Niye düzleştiremiyorum lan? Heh, gel. Oh. Oh. Ben bu toprak atma işini çözdüm arkadaşlar. Başta çok zorlanıyordum. Çözdüm gibi bak. Hepsini aynı seviyeye getiriyorum. Eğer vaktimiz yeterse bu bölümde bir havalimanı da dikeceğim diyecektim. Artık bölüm bölüm çekmiyorum. Bir oturuşta iki saat oynuyorum. Sonra bölümleri ayırıyorum. Yani her türlü bu bölümde olmazsa, bu bölümde izlemezseniz gelecek bölümde havalimanını izlemiş olursunuz. Ben bu oturuşumda onu hallederim. Havalimanını da yapmak istiyorum. Hazır limanı yapmışken. Ah, şöyle düzleştir. Otobana kadar düzleştirelim burayı kanka. Otobana kadar düzleştirelim. Hollanda gibi oldu, düpdüz. Mis gibi iş. Ee, şimdi duvarı çekmek istesem nasıl yapabiliriz onu canım? Ya. <laughs> Yok arkadaşlar, duvarı çekmeyelim. Gerizekalılar düşsün ölsün, onlardan kurtulalım anasını satayım. Buradan düşen zaten burada düşüp ölmese bile başka bir yerde ölür. Yola atlar ölür. Kasabayı toprak yollardan yapmayacağım. Ağaçlı yollardan yapacağım arkadaşlar. Şöyle sahile paralel bir yol çekeyim ben. Hop, şuradan eğim alacak. Yalılar yapılsın mı ya? Yalı yapılacak şekilde yapacağım. Yani yolu böyle çektiğim zaman bu tarafına da e, evler yapabiliyorlar arkadaşlar. Bu sayede oraya ben yalı diyorum. Keşke oyunda villa mahalleleri falan da kurabilsek. Direkt olarak bir villa kategorisinde ev yok. Bak şuradan da gelen birkaç tane sokak olabilir. Şurada gelsin. Şöyle birleşsin. Tamam. Cadde yapsak mı? Ee, ben kasaba merkezini şurada bir yerde hayal ettim. Belki şuradan düz bir şekilde gelecek cadde olur. Çünkü genelde kasabaların merkezleri kasaba olsa bile cadde oluyor ya. Şöyle iki gidiş iki gelişlik yine ağaçlı yoldan bir tane cadde oluşturuyorum arkadaşlar. Ardından bu dairesel bir harekette bulunsun. Şöyle. Şöyle.
Şöyle. Tam daire olmasına gerek yok. Burada geometri dersi vermiyorum kardeşim. Hafiften daire, daire olduğu belli olacak şekilde bir tane yol çektim. Bizim kasabamızda şöyle neredeyse bütün yollar bu şehrin meydanına bağlanacak şekilde ayarlıyorum. Buradan buraya yol çeksem mi acaba? Çekmeyeceğim. Dokusu bozulur öyle bir şey yaparsam. Okey. Bu arada zaman devam ediyor. Zaman devam ediyorsa ben yavaştan burada doldurmadığımız yer kalmamıştı değil mi? Kalmadı. Buraya insanları yerleştirmeden önce burayı fullemeye çalışıyorduk. Şuraları işaretleyeyim. Biz yeni kasabayı yapmaya çalışırken insanlar da ufaktan yerleşsin. Bunları işaretlemediğimiz zaman arkadaşlar evim, evimize diyorum. Şehrimize yerleşmek isteyen insanlar olsa bile yerleşemiyorlar. Milleti mağdur etmeyelim. Şu anda kapılarımız sonuna kadar açık. Tıpkı gerçek hayattaki Türkiye gibi. Gelen gelsin yerleşsin abicim. Ne kadar Afgan, Pakistanlı, Hindistanlı falan varsa gelsin yerleşsin ya. Şuradaki taşları kaldırmam lazım. Bak şu büyük taşlar evlerin yapıldığı alana engel oluyor. Gözden kaçmasın. Hop hop. Bayağı bir bölge işaretledim. Bakayım. Neredeyse fullledik. Bu tarafları da fullleyeceğim. Birazcık mağaza ihtiyacımız varmış arkadaşlar. O mağaza ihtiyacını da yeni yaptığımız şehir merkezi bölümüne bina inşa ettirerek karşılayacağım. İlk önce şurayı bir halledelim de. Sonra dönüp bakmak istemiyorum. Burayı kaç bölümdür dolduramadık çünkü. Bu bölümde aradan çıksın. Bu arada arkadaşlar ben yazı getirdim. Fark etmişsinizdir. Üstümde tişört var. Alev kırmızısı, cehennem kırmızısı bir tişörtle huzurunuza çıktım. Nasıl? Üstünde de böyle ne bu? İskambil kartı kuru kafalı bir şey var. Bunu ta ben liseye giderken almıştım. Fazla kilo alıp vermediğim için lisede aldığım şeyler hala üstüme oturuyor. Zaten ergenlik bittikten sonra vücudunuz da uzamayı bırakıyor ya. Yani bundan dört beş sene önce aldığım şeyler bile hala vücuduma oturduğundan giymeye devam ediyorum. Zaten erkek adam dediğin üstündeki yırtılana kadar yenisini almaz. Benim şu anda kullandığım tişörtlerin yarısı ta lisede almış olduğum kıyafetler. Burayı tamamen doldurduk arkadaşlar. Mağaza ihtiyacını da şu cadde üzerinden ilerleyerek mağaza dikiyordum. Mağazaları dikeceğim. Kayda girmeden önce bir şey dikkatimi çekti. Onu da göstereceğim size. Şöyle doldurursak, dur, bura, bu sokağı da dolduralım. Sonra size o fark ettiğim şeyi göstereyim. Arkadaşlar, Şu insan kalabalığını görüyorsunuz değil mi? Bunlar şu semtte yaşayıp şu tarafa alışverişe giden insanlar. Bak bak, kapitalizmin köp- köpeği olmuşlar. dört kilometre yol yürüyorlar alışveriş yapmak için buradaki <laughs> mağazalardan. Burada yeni bir Starbucks açılmış. Hadi dört kilometre yürüyelim ve <laughs> buraya otobüs falan da çekmedik ya. Yürümek zorunda kalıyorlar arabası olmayanlar. Okey, şimdi işaretlemem gereken her yeri işaretledim. Kasabayı yapmaya devam ediyorum. Yollar çok düz olmasın. Elimden geldiğince çarpık inşa etmeye devam ediyorum yollara. Aba. Şimdi zamanı durdurdum yanlışlıkla. Tekrar açtım. Bakayım, bu yolcu gemisi değil mi? Yolcu gemisi diyorum. Yolcu limanı, evet. Bunu şöyle yapabilirsek. Aynen. Sonra bu gelecek. Alışkanlık olmuş, durmadan space'e basıyorum. Space'e basınca da zaman duruyor. Zamanı durdurmak istemiyorum. Böyle yavaş yavaş aksın. Limanı kurduk. Şuradan bir yol gelsin. Kasabaya bağlansın. Şöyle gel. Sonra şöyle eğim alıp bağlan yola. Birazcık yokuşlu oldu. Yapacak bir şey yok. Buraya otobüs hattı falan da çekeceğim. Ondan sonra insanlar, yani gelen turistler araba kiralamak zorunda kalmadan direkt otobüse falan binerler. Nereye gitmek istiyorlarsa giderler. Zaten bizim ee, çok zaten kelimesini kullanıyorum değil mi? Beni uyarın öyle şeyler yaparsam arkadaşlar. Abi bu ne amına koyayım, yirmi dakikalık videoda elli kere zaten diyorsun. Eee... Semtlerimizin hepsini birbirine bağlayan bir tren hattı yapacağım arkadaşlar. Bak metro hattı demiyorum. Metro zaten yapmadık değil mi? Bak yine zaten dedim. <laughs> Kendimi yasaklıyorum bu kelimeyi. Metro hattı da yapmadık. Şu bölüme nasıl desem. Bu metroyu sadece sanayi bölgesine, şuradaki kalabalık yüksek yoğunluğu semtlerime yapacağım arkadaşlar. Çünkü bundan önceki bölümlerde de birkaç kere bahsettim. Bu tarz böyle köy gibi olan yerlere metro yaparsak absürt olur. Çünkü gerçek hayatta kasaba tarzı olan yerlerde metro olmaz. Belki şuraya yapabiliriz. Burası turistik bir yer ne de olsa. Yani şöyle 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 dolaşan bir metro hattı yaparız. Ama tren hattımız ilçelere de gidecek, kasabalara da gidecek. Her yeri dolaşacak. Ve şehrin tamamen turlayan bir metro, metro diyorum, tren hattı yapacağım arkadaşlar. E, buranın elektriği falan yokmuş. Acelesi, acelesi yok onun ya, onu yaparız. Bak şuraya bazı mahalleler yapacağım. Adam diyelim ki gemiyle gelen bir tane turist yolda acıktı, yemek alamadı. Direkt onları kazıklayabilsinler diye buraya mağazalar falan kuracağım arkadaşlar. Eğim çok fazla diyor. O kadar da eğimli değil lan. Şöyle gel. Zorlu bir arazide yerleşim yeri kurmaya çalışıyoruz. Şöyle bir yer yaptım. Tamam.
Okey. Kasaba bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de bunun bağlantı yollarını otobandan çekeceğim. Onu da halledelim. Şuradaki yol iki şeritli küçük bir otoban yolu işaretledim. Şuradan da giriş bölgesi yapacağım. Tamam. Şimdi Kınık. İki şeritli geldin. Tek şeritliye düşeceksin. O tek şeridin biri direkt buraya bağlanacak. Diğeri yükselecek. Hop, yükseldin. Kolunu ayarlayalım. Karşıya geçtin. Ardından bu yola bağlandın. Gayet güzel. Şimdi buradan gelen agalarımız için bir yol bağlıyorum. Bir de şuradan gelenler için bir yol bağlayacağım. Şu yolun arkasından gelsinler ama onlar. Şuraya kadar gelip yüksel. Karşıya geç. Eğimli bir şekilde karşıya geçirmek problem oluyor. Onu ama şöyle halledebiliyoruz tek tek koyarak, tamam. Sonra tekrardan bağlanıyoruz. Bak bir şerit buradan, bir şerit buradan geliyor. Tam birleştiği yerde iki şerit oluyor. Kimse bir kimseyle muhatap olmadan şeridinde devam edebiliyor arkadaşlar. Bu şehir, şehir meydanı diyorum hala, salak gibi kafayı yiyeceğim ha. Ben niye doğru kelimeleri bulamıyorum ya? Ee, kasaba meydanının olduğu bölüme işte kasabanın ilkokuludur. Lise, lise, lisesidir. Ondan sonra sağlık ocağıdır. Jandarmasıdır. Jandarması nerede? Polis istasyonu koyuyorum ama jandarma yani. Kasabalarda jandarma olur kardeşim. İtfaiyesini koymadık. İtfaiyesini koyalım şöyle ufak. Sağlık ocağını koyduk ama bir tane de mezarlık yapayım. Şuraya mezarlık yapmayayım. Birazcık daha kuytu bir yerde olsun. Deniz manzaralı bir mezarlık yapmamız yok mu arkadaşlar? Yamuk oldu lan. Seni ben taşıyayım başka yere. Şuraya taşıyayım. Burada birazcık daha düzgün görünürsün. Park falan yapmak lazım. Şuraya bir tane park yapayım. Luna Parkımız vardı bizim. Dönme dolap. Aynen ondan yapayım. Tamam, yaptım. Bu ne? Restoran Plaza. Şöyle... Hmm, üstü açık bir kafeterya gibi bir şeymiş bu arkadaşlar. Şöyle bir park daha var küçük. Tam sığıyor. Sığdırdım onu da. Böyle bir tane kanal var arkadaşlar. Ya bununla ileride güzel şeyler yapabiliriz biliyor musunuz? Bak şöyle bir koyayım görün diye. Bunun üstünden yaya yolu falan geçirtebiliyorsunuz. Böyle dümdüz ilerleyecek şekilde. Yani şöyle göstereceğim, bekle. Alakasız bir yere öylesine bir yol çekeyim. Şöyle bir yol çek çektim. Hı hı. Sonra bu yolun bu tarafını full kanallarla dolduruyorum kardeşim bak. Hı hı. Sonra bak zaten otomatik şuralarda yaya yolları var. Yine de çok isterseniz kardeşim ben bir tane daha yaya yolu yapmak istiyorum dersen yapılabiliyor diye hatırlıyorum.
Yapılmıyor mu? Ben onu bir, bir ara bakacağım arkadaşlar. <laughs> Gelecek bölümlerde bu kanallarla güzel semtler oluştururuz. Hem de şehrimize renk katar. Şu yolu yıkalım. İnsanlar neden yerleşmedi? Yıkılması gereken şurada bir bina varmış. Hmm, insan ihtiyacımız çok azmış. Okey. Zamanı durdurmuşum ben yine Avel gibi. Ç- çalışılacak sanayi ve iş yeri talebi varmış. Daha fazla sanayi genişletmek istemiyorum. Buradaki petrol sanayi bölgesini kurana kadar idaretenlik bu civara ofis kurabilirim. İnsanlar zaten bir bakayım ona tekrardan. Ee, yüzde kırk biri insanımızın yüzde kırk biri üniversite mezunu. Onlar otomatik ofiste çalışmak isteyeceklerdir. Ofisi kurar kurmaz şöyle işaretlediğimiz anda kurmaya başlarlar. Gelin buraya kurun şimdilik. İleride belki başka bir yere taşırım ya da tamamen yok ederim. Bu ofisler fazla para kazandırmıyor çünkü belediyemize. Para derdimiz yok. Sonsuz parada oynuyorum. Ama yine de kazandırsın. Hmm, hmm, hmm. Başka parklar yapmak istiyorum. Bütün parkları tabii ki buraya yığmayacağım. Şöyle civara da yayacağım. Buraya bir tane koydum. Şuraya bir tane koydum. Basketbol sahası koydum. Kasabanın gençlere oyun oynasın. Halı saha atabilsinler diye okul çıkışı. Şuraya koydum. Hatta tenis binası var arkadaşlar. Tenis de koydum. Lan ben zengin semtine hiç park yapmadım mı? Nasıl ya? Oğlum zenginler isyan eder ha. Der ki hatta bak buraya büyük bir tenis kulübü açıyorum. Çünkü zenginlerin çocukları futbol oynamaz. Ne oynarlar biliyorsunuz. Tenis oynarlar tabii ki. Ben eskiden bir yaz okuluna gidiyordum. Orada bize tenis oynatıyorlardı arkadaşlar. Ben bayağı iyi oynuyordum. Hatta bundan iki üç sene önce Çanakkale'de yaşarken biliyorsunuz ben bir yıl falan Çanakkale'de yaşadım arkadaşlarımla beraber öğrenci evinde. Orada da bazen sokakta <laughs> oynuyorduk ve alakasız sokakta oynuyoruz. Ama bayağı da eğlen- eğleniyorduk. Bir tane de şöyle bir park koyayım. Tamam. Bazıları hala kırmızı ama öncekinden daha iyi durumda. Buraya şimdi altyapısını yapıyorum. Şimdi şu içeriği doldur. Elektriği yok. Elektriği nereden çeksek? Nükleer jeneratörümüz bu, bu tarafta kaldı. Denizin üstünden geçirirsem de çok çirkin oluyor. Bu yüzden bu taraflara hep rüzgar gülü dikmiştim. Bu rüzgar gülü de buraya zar zor yetiyor anasını satayım. Yine de bir şöyle elektrik direği çekeyim ben. Bakalım. Belki belli bir süre idare eder bize. Şuraya bağla.
Lan! Nasıl alan boş değil? Çok dibine kadar sokmuşum. Şöyle ilerle. Şuraya koysam bağlanmaz değil mi? Hay anasını satayım. Şuraya geç. Okey. İnsan ihtiyacı olduğu zaman buralara da yerleştirmeye başlarız.